Benim bunu bozacak bir şeye ihtiyacım var.
Orada E vardı. Burada ne yapabilir onu söyleyebilirsin.
Hey, get your own cart.
Dur sana biri söyleyecek şimdi.
Yeah, all right.
Şurada yukarıda büyük makine gibi bir şey vardı arkada. Şu muydu? Onu bir dene.
Ha dur.
Adamı keşke. Bak.
What the hell? Broken again? What are you maggots doing to these machines?
Ben burada nereye sakladım?
God damn it.
Gel buraya sonra, tamam.
It's locked.
E kilitli.
Kilitli mi?
Senin bunu açman
It's locked.
Bende çarşaf yazıyor sadece. Adam var mı orada? Çıkarsam şey yakalarım.
yok, şu an yok.
Nasıl çömeceğim ben?
Polis gitti de.
Şu an adam yok değil mi orada? Geliyorum. Ha geliyorum.
It's locked.
Yok yok.
Nasıl? Lan! Adam burada. Çöm.
Ha dur dur.
Dur.
Aa,
Üzerine çamaşırları at. Kimin üzerine?
tamam adam gitti.
Ha gitti mi? Ben bunu nasıl açacağım ki? Öyle bir seçenek yok. Açma seçeneği yok.
It's locked.
Bir şey yapacağım o zaman.
Ee,
Adam lan burada adam amına koyayım. Ne yapacağım ya?
ben bunu nasıl açacağım?
Dur şimdi bekle, adam burada. Ben şey yapacağım.
It's locked.
Dur. Çarşafı bırak diyor. Ha. Niye çarşafı bırakamıyorum ya? Q'ya basıyorum işte. Dur bir. Hayır. Q. Çömüyor ya, bırakmıyor. Ha, en başta içeri bırakacağım. Okey. Vay anasını satayım. Bir dakika geliyorum. Ne ya bu mu yani? Çarşaf var diye mi bunu açamam? Gel lan. Dur. Gel gel. Yavaş ama çömerek gel. Koş. Koş. Çabuk koş.
There's the vent. Now we need to put the sheets into it.
Bunu yapacağız herhalde. Bunu gene çarşaflar. Gel. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ben seni hep kucağıma alıyorum bu arada.
Allah. <laughs>
<laughs>
Hey, Vincent, give me some sheets.
İyi kucağına al.
On it.
Basıyor mu? Ne yapacağım?
Bu çarşafı niye çalıyoruz acaba? Yine mi çarşaf şey yapacağım? Ne yapacağım? Ha başka. Bu kadar çarşafımız olduğunu bilmiyorum.
Come on, bring me some sheets.
On it.
Ne yapayım? Gene mi? Oha. Niye acaba? Ha. Niye 3 tane?
Ha, yakalanacağız şimdi herhalde.
Ha, yakalanmayacağız, hayır.
Tamam yakalan.
Ay.
All right, that should do it.
Yeah. Let's hope so.
Hadi.
Not a fan of heights?
Not really.
Let's hope these
Ben direkt
Yapacağım
sheets will hold
iniyorum <laughs>
plan da anca
together.
nedense.
böyle olur.
Well, what do you mean?
Well, it's sheets, not a rope.
İn hadi sen de.
You never know.
İkimizi taşır inşallah.
Oh, shit.
Allah'ım.
Evet.
Evet. Yani. Nasıl? Çok güçlü. Sonu söyleme. Hayır söyleme ya.
<laughs> Sonunda kaçıyorlar.
Vallahi parmağım.
You ready to get down there?
Really? It's pitch black. We need a light.
Ah, fuck it. I'll go first.
Oo erkek be.
Oh, shit.
Salak.
You okay?
Yeah. We need a light, See if we can find some light.
Öldüm. Allah.
Yeah.
Ben ışık gene mi ben amına koyayım? Her şeyi ben bulayım ya. El feneri bu.
Can't see shit down here.
Sen niye atladın hemen artist gibi ki?
İşi sana yaptırmak için.
Abi her işi ben yapıyorum. Ben anlamadım ki ben şey miyim?
Yalnız Tomb Raider'dan alışkanlık sürekli Q basasım geliyor. Nereye gideceğimi bulmak için.
Aa, el feneri bu kadar kolay mıymış ya? Elektrikçi hoş geldin bebişim, nasılsın? Aldım. Gelmiyorum, kal karanlıkta.
Değil, ben kaçıyorum.
Oh. Oh. Neredesin?
How the hell did you end up there?
Bir dakika, sen niye oradasın?
I just slid down a bit to the left.
Nişan al ne demek ya?
What?
Bir dakika, nereye gittin?
It was all dark.
That's why we needed some light, Leo.
Smart ass, huh?
I'm concerned you think lighting up a dark area is smart.
Sen bir nereye gittin ki o kadar?
Ya ben bir yere gittim, sen başka yere gittin.
Biz şu an ayrı ayrı yerlerde miyiz?
<sighs> It's locked.
He.
Gel. Oradasın, yukarı çıksana.
Ya nasıl geleyim?
Şey aşağı mı ineceğim? Ben mi aşağı ineyim?
Can I get some light over here?
Aşağı nasıl ineceğim? Sen oraya nasıl indin?
Sen buraya gelmen lazım.
Nasıl indin oraya?
Sen yanlış yere indin.
Nasıl yanlış yere indim oğlum? Aynı yerden şey yap.
Baya demin öyle dediler.
El fenerini sana tutacakmışım sürekli. Neredesin? Gel buraya.
Ben gelemem. Senin gelmen lazım.
Ben de gelemiyorum, sen de. Okey. Sana tutuyorum el feneri.
Sen buraya ışık tutabiliyor musun?
Hey, Leo.
Heh, tamam.
A valve.
Evet, tamam.
Go check it out. Hey, the water's being drained. See if you can find an opening.
Evet.
Oh, god damn it. This water smells like shit. Ah!
Well, it is shit.
Are you being funny now?
No, I'm just stating facts.
Işık işte ben yapıyorum.
You're wading in actual shit.
Çok komik.
Fuck you, man.
Fire me. Delik mi orada?
Senin gene buraya ışık tutman lazım.
Geliyor mu oraya bir şey?
Aynen öyle.
Another valve over here, Leo.
Geçit varmış. Nerede? <laughs> Korkuyorum ben.
Looks like that one stopped the water flow.
Işık tutmayınca da döndüremiyor ya. Çok mantıklı.
Geliyor mu ışık?
Heh, şey bir dakika.
Aa, el feneri varmış, al.
Sen neredesin?
Vincent, hand me the flashlight.
Heh, şimdi ışığı bana verecek.
Nasıl vereceğim? Ben karanlıkta kalacağım ama olmaz ki.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz burada.
<laughs>
<laughs> Burada
Ben niye? Bu herhalde herkes aynı yere geliyor. Geliyor.
Yani.
Böyle bekleyeceğim.
Ah
Ne yaptım? Al, kırdım.
ne sakar adam.
Al, kırdım. Sen herhalde geri mi döneceğim? Beni kurtar.
Bak.
It's locked.
Shit.
Evet, bunu kıracak bir şey lazım.
This should work.
Kıracak bir şey. Ha evet, sen yaptın. Thank you.
Buyurun.
Thank you. Buyurun. Bayanlar önden.
It's locked. Vincent, help me.
Neye basıyorsun? Ha.
Vur vur.
<laughs>
Aynı anda basacağız. <laughs> Evet. Sol Twix mi sağ Twix mi?
Let's just hope there are no rats down
Sağ ya her zaman.
Nerede?
here.
Probably is.
Sağda mı?
Gel.
Yeah, like I said, let's hope there aren't.
Buradan geldik değil mi zaten?
You're not scared of rats, are you?
Me? I'm not scared.
Ben fareden tabii ki de korkuyorum.
It's just that, you know, whatever. They're disgusting.
Right.
A'da A'ya mı kuruyoruz bombayı? Hayda. Bok yoluna çık.
Ya şu ışığı bana ver ya. Hiçbir şey görmüyorum. Ver bana onu, verebiliyor musun? Verilmiyor daha, lanet olsun.
Veremiyoruz.
<laughs> Çok karanlık.
Mahkum kaldım bana.
Ben çok korkarım karanlıktan. Hiç hoşlanmam. Korkuyorum. Bekle.
Yok. Burası da bok yoluna çıktı.
Şuralarda böyle şey gel gel, aralar var burada, gel. Şuraya girelim.
Heh, nerede?
Şurada şey var.
Buradan geldik.
Oradan mı geldik? Buradan mı geldik?
He.
Hayır. Ben karanlıktan aşağı inmemiz lazımmış.
Dur burada bir yol var.
Ben zaten burayı demiştim.
Bak biz buradan mı geldik?
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Beynim bu da.
Shit.
Ne oldu?
Guard, up there.
Evet.
Gardiyanla şimdi karşılaşsak bakalım.
This way. Oh, fuck. It's too high, man. And nothing to climb on either.
Bunlar ne yaptığını da bilmiyor. Nasıl kaçış mı anlamadım.
Bence de ne yaptığımızı bilmiyoruz şu an yani.
Here, give me your arm.
<laughs> Biz de bilmiyoruz, bunlar da
Bana
What for?
bilmiyor.
kolunu ver. Gene seni kucaklayacağım.
Because I've got an idea. Turn your back against mine.
Tamam.
Ah,
Aa, bu hareket çok güzel abi.
Are you kidding me?
Yes.
Just remember to push against my back.
İtikle, itikleye itikleye.
It's never gonna work.
Relax.
It's too high, man.
Oha, oraya nasıl?
I used to do this as a kid all the time.
You're nuts.
Ay sıçtık.
Easy now.
aa pardon.
Bir dakika. Ha, aynı olacak.
It'll be much quicker if we go together at the same time.
E'de tutacağız. E'de.
Ben beceremiyorum.
Hadi. E'ye bastım.
<laughs> Vallahi beceremiyorum.
Çabuk bas E'ye. E'ye bas sadece. Sıra bende. Sende.
Yok beceremiyorum.
Bir dakika. Tam ortasındayken basacağız.
Ben oldum. Sıra sende.
Yok ben beceremiyorum.
Oğlum tam ortaya sar. Ha. Dur dur.
Hey, take it easy, man.
Heyecanlanma. <laughs> Manyak dur.
Okay, all right, all right.
<laughs> Çok heyecanlı.
Dur. Bekle beni bekle bekle. <laughs>
Ha öldüm.
Biz bunu hayatta yapamayız. Bak şimdi beni bekle. Üstü. Bekle. Çıkma yukarı.
Sen bas şimdi.
Sıra bende. Heh.
Sen bas.
Heh.
Sırayla yapacağız.
Şimdi yine bende bekle. Sen çok yukarıdasın ya.
Hayır ben basıyorum. <laughs> Sen bas. Bas bas.
Bekle. Heh. Tamam.
Tamam gene sen bas.
Gene ben basacağım. Bekle. Artık Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum. Ne yapayım? Heh, şimdi sen. Ay sikeyim. Bas. <laughs> Senin tipine sıçayım. Bu nasıl bir tip?
Tamam sen bastıktan sonra ben de yaparım. Sen ilk şeyi yap.
Bastım bas. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bas. Bekle bekle. Ne kıpır kıpırsın bas. Hadi öleceğiz. Tam ortada sarı var ya, oradayken basacağım. <laughs> Dur bir dur, kıpraşma. Bas.
Yakalanacağız bir de. <laughs> Bas bas.
Vallahi görecekler şimdi. Bastım. Çabuk yakalanacağız. <laughs> Adamın tipi kaydı.
<laughs>
<laughs> Sinirim çok bozuldu.
Hay Allah.
Uf, bu ne ya? En zoru buymuş bu arada. <laughs> Aynen dur, aynı anda dur ben basacağım, bekle.
Aynı anda şey yapmıyor sen bas.
E sıçayım bitsin artık. <laughs>
Whoa, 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 slow down.
Ah.
Ayda.
Okay, okay.
<laughs>
Haydi hayır. Bas bas.
Aa öldük. <laughs>
Tekrardan mı oynayacağız?
Yok be.
Haydi. Omuzlarım ağrıdı. Neyse yukarıdan başladık. Dur ben basacağım, basma.
Bas.
Bir daha basacağım, bekle. Allah'ım omuzlarım ağrıdı. <laughs> Sinirim çok bozuk.
Delirdi ya.
<laughs> Gel artık bir tane daha bas. <laughs> Bas. Bas öleceğiz.
Ben basıyorum bas. Bas bas.
Ay sinirim çok bozuk. <laughs>
<laughs>
Ay aynı anda basınca tatlı oluyormuş bu arada.
Aynen.
Hadi bas. <laughs> Güzel oluyor. Bas.
Aha düşeceğiz.
Aha gel. Çabuk. Basamadık ki. 1, 2, 3 go. <laughs>
Aha yapıyor. <laughs> Oo. Combo.
<sighs>
<laughs>
Hay Allah.
Omuzlarım ağrıdı.
Yemin ederim benim de omuzlarım
Blast.
Ay omuzlarım ağrıdı
ağrıdı.
Afraid of heights?
gerçekten.
Something like that.
<laughs>
Are you fucking serious?
Çok saçma ya.
A wrench would be nice.
Of. Ay vallahi omuzlarım gitti.
There's only one place you can get that, the workshop.
Hakikaten niye omuzlarım ağrıyor
Yeah.
Ay
Damn it.
benim şu an?
bilmiyorum, kastım kendimi. Şimdi geri dönün anahtar bulun. Bu ciddi misin sen?
I guess it's the same way down, right?
<laughs> Aşağı mı ineceğiz? <laughs> Bunu bana yapamazsın.
Yeah.
Evet. Hadi baştan
Hayır.
No childhood tricks up your sleeve?
hadi.
Neyse alıştık şimdi. Gıdır gıdır ineriz.
Afraid not.
Şey yaparız. Aynı anda basarız.
Shit.
Abi salak mıyız biz şimdi peki?
Aynı sana.
<laughs> Abi ya. Bunu nasıl yaparsınız? <laughs> Yarım saate ineriz artık. Of. Neyse yaptırmıyor bize tekrar. <laughs>
İyi Allah'tan yaptım ya.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Ver anahtarı da buna.
Ah. Bu kim ya?
Ben oyalayayım, sen al anahtarı. Nasıl fikir? Ya da sen oyala ben alayım.
Ben iki yumruk atar alırım ya, sıkıntı yok.
Onu söyler ama. Çal işte çaktırmadan, hırsız değil misin? Ben oyalayayım sen al.
Tamam. <laughs> İkimiz aynı anda hiç çaktırmıyoruz.
<laughs>
Don't I recognize you from somewhere?
Al hemen al.
I don't know. Maybe.
You used to work in the laundry room, didn't
Okey bu kadar. Hadi bye. Nasıl şimdi şey yapacağız? Hücremiz neresi? Sıçtık.
Evet. Gizlice sokmamız lazım.
Hücremize gidebilir miyiz? Buradan geçebiliyor muyum acaba? Geçebiliyormuşum. Gel gel. <laughs> Burasıymış. <laughs> Hücrem neresi?
E tamam da ben nasıl geçeceğim?
Gel benim geldiğim yerden.
Öter.
Bunun yanından, bu adamın yanından geliyorsun.
Öter oradan. Hayır. Öter oradan geçersen bak dedektör var. Buradan verebiliyor muyum sana? Sana bir yerden bunu vermem lazım.
Ha. Ha, dur bir dakika bekle. Gel buraya. Buraya gel. Gel.
Demirden bir dakika dur. Tamam geliyor.
Aynen demirden vereceğim.
Aa niye kilitledin?
You!
Salak!
Don't
Kendi kendine.
<laughs>
move.
<laughs> Allah kendi kendine gitti.
Hey, what are you up to? Shit.
Neden böyle bir şey yaptın ki? Oho abi ben kimle oyun oynuyorum ya?
Ya bir şey yapmadım.
<laughs> Oho. Hiç oynayamıyor ki bu.
Önünden geçerken otomatik ben içeri soktum. Sen geç şimdi.
He aldık değil mi? Okey.
Al bakalım.
Bu ne? Ha, şey.
Dur deyince bir şey sor.
Why are you upset for?
That's that fool.
Hey, I heard that. Watch your mouth, inmate.
Acaba şu taraftan mı yapacağız?
Yeah, whatever. Just give me what I need. Damn.
Şuradan gel diyeceğim ama buradan olur mu?
Aynen. Aynen aynen.
Yok buradan değil.
Sen o çöp kutusunu içeri sokturmaya çalış.
Ha dur, hareket ettirecekmiş.
Is that a vent behind the bin?
What do you need?
A hammer. It's pretty hard to get any work done without it.
Kavga etme. Gel, havalandırma var burada.
Then you shouldn't have lost it.
Buradan vereceğiz herhalde.
I told you I didn't lose it. I gave it back to you yesterday.
Dur. Şu adam bize yardım edebilir aslında.
Well, you better hope you're right, because I can't find it here.
Ha dur tamam.
Bitches.
Havalandırma var orada. Bak bak bak. Bana bak. Oradan ver bana. Gitme oraya. Tam orada. Heh, aynen.
Ha, bu muymuş?
Hücrem neresi? Aşağı mı ineceğiz acaba? Ha? Öyle herhalde.
Böyle gidelim.
Allah Allah.
Ama o zenci muhtemelen bir yerde bize lazım olacak diye.
Gel sen de. Olabilir.
That's gonna be a problem.
Evet.
Ne arıyor? Nereme sokacağım şimdi ben onu? Nereme sokacağım ben şimdi onu, sıçtım. Şurada bir şey var herhalde.
Şu polise bir soralım. Nasıl sokabilirdin gizli?
You know the drill.
Arıyor bu. Bir daha aynı.
All right.
Şimdi sen giriyorsun.
Dur şu pencereden sokarız.
Hayır, şimdi sen giriyorsun galiba.
Bak. Dışarı çık.
Girdin mi sen?
Aynen aynen.
Ha, okey.
Bu kadar kolay mı yani içeri bir şey sok?
Leo, get to the other side and go.
Harbiden bu kadar kolay mı lan? Easy. Aha aptallar.
All right.
Let's get this done.
Hey.
Yine mi aynı? Biz burada yakalamıyoruz ama. Ha gel. Ama bizi bu kadar yürütmeyin, omuzlarım ağrıdı. Burada da mı arama var? Bir bekle. Bekle, gelme sen mi? Hemen. <laughs> Hemen gel hemen.
Sen bana ne?
Guards, there's a problem.
Ha, tamam yok.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
Git sen. İçeri gir. Şaka yaptım diyormuşum.
What's going on?
Hayda.
Kavga ediyorlar diyeyim bari.
There's a problem downstairs. They're fighting.
Let's go. All right, step aside.
Aa.
Let's go.
Öptüm Arnavutçuğum.
Burada müdür var.
Bekle geliyorum. Nerede?
Müdür bey. Ay kaç yerde aranırız ya? Mahkum pardon.
Mahmut Hoca. Geldi.
Nerede müdür var ya? E girsene hücrene.
Kapının önünde korkuyorum. Bismillah.
Biz hücremize niye giremiyoruz?
Aa tamam, bir şey yok.
Bizim hücremiz hangisi?
Inside. Go. Shake down! Up against the bars, inmate.
Dur lan hemen başlama, manyak mısın? Nesin? Ne yapıyorsun?
Did you hear me?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, hemen işe koyulmuş.
I said up against the bars.
Baktım eğilmiş orada gıdır gıdır bir şeyler yapıyor. Kaldığımız yerden devam edebiliyor muyuz oyuna ya? Herhalde ederiz değil mi?
İnşallah. Yok, en baştan baş.
Saat 1:30 oldu çünkü. En baştan başlarsam oluyordur değil mi?
Kayıt oluyordur.
Bu nasıl oyun ya? İki kişi oynuyorsun çünkü bu oyunu.
Get over here. Now stand right there.
Tamam.
Do it!
Aha, ben yakalandım galiba.
Leo'ya yardım ediyorum. Ver, ver bana ver. Arkana bak. Arkana ver. Bak Keko.
Hey,
Nasıl arkana
Hey, come
what's this?
ver?
Ya Keko arkana
on, man. That's not what it looks like.
Get down on your knees.
bakacaksın.
All right, take it easy. Take it easy.
Hands on your head.
Aa, bilmiyorum, refleksler sıfır olmuş bir. Yuh. Dur tamam, anladım, çaktım köfte.
Anladın mı? Neredeyim ben ya? Ha. Bekle bir beni. Benim şeyime de bak o arada. Benim ekranıma da bak.
Shake down!
Ya bak gene aynı şeyi yaptı.
Up against the bars, inmate.
<laughs>
Did you hear me? I said up against the bars.
Sana yardım edeceğim. E'ye basacağım. Sen de o tarafta dur. Kapının orada dur. Orada dur. Hiçbir şey yapma.
Tamam.
Ver bana hemen ver. Heh.
No, can't hide it here. There must be a better place to hide it.
Tuvalete mi saklıyor acaba?
Come on. Arms up.
Arms up.
Stand over there.
Bitirelim mi bugünlük kızlar? Ay çok şey oldu.
Hey, baby. You good?
Oo, evlisin herhalde.
O, manita yapmışsın ha.
Aa, <laughs> bayağı gömdün kızı ha.
God, I missed you.
I miss you too.
Uzaktan da öpülmez ya.
Çıkalım mı bugünlük? Kontrol
Linda,
Burada
seni açacağız.
I got a plan to
bırakabiliriz.
Seçenekler nasıl şey yapacağım?
get out of here.
Good.
Seçenekler nasıl çıkacağız peki?
What can I do?
Don't worry. I got someone helping me in here.
Ha?
Ya muhtemelen şey yapıyordur.
Who's that?
His name is Vincent.
Sen bölüm geçtikçe işte açılıyordur.
Seems legit.
Ana menüye git
Oyuna
Are you sure?
diyorum.
başlarken de bölüm seç diyorsun.
I mean, we both thought we could trust Harvey.
Kaydedilmiş tüm ilerleme kaybolacak ama burayı kaydetmiştir herhalde.
But this guy wants to take
Yapıyorum ben, okey dedim, sen de de. Kapattım bak.
Tamamdır. Ben
Çıktım herhalde, sen de. Ay kolay. Aslında çok zor oyun değil de <laughs> biz biraz salaklar.
<laughs> bizim kapı basmadığı için.
<laughs> O şeyi unutmayacağım bu arada. Duvardan çıkma sahnesi. O çok fenaydı.
Oh, çok iyi.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Yarın ya da bilmiyorum, yarın devam eder miyiz? Yarın yayın açarsam yarın işte ne zaman olursa.
Tamam, devam ederiz.
Teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bay bay Ankı'cığım.
Bye.
Bye. Çok efsane. Bitti ama yeter şu an var ya. Hangi karakteri seçtim? Laz'ı seçmedim. Öbürünü seçtim. Donate vardı. Açayım mı? Publish bunu atmış.